Merhaba arkadaşlar. Temel Ekonomi dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar, 8. haftamızın konusu istihdam ve işsizlik. Önce istihdam ve iş gücü kavramlarını açıklayalım. Bir ülkede belirli bir zamanda milli geliri oluşturan mal ve hizmetlerin üretiminde çalışan ve bunun karşılığı ücret adı verilen faktör geliri elde eden insanlar o ülkenin istihdam düzeyini oluştururlar. Bir ülkede emek faktörünün ana kaynağı ülke nüfusudur. Fakat nüfusun tümünün üretim faaliyetlerine katılamayacağı açıktır. Nüfus içinde bazı insanlar çalışamayacak kadar küçük yaşta, bazıları yaşlı, bazıları hasta, bazıları da engelli olabilir ve de dolayısıyla üretim faaliyetlerine katılamazlar. Öğrenim gören öğrencilerle zorunlu askerlik hizmetini yerine getiren gençler de üretim faaliyeti dışındaki nüfus kesimlerine dahil edilirler. Bazı insanlar da doğaları gereği çalışmaktan hoşlanmayabilirler ve üretim faaliyetleri dışında kalmayı tercih edebilirler. Bir ülke nüfusundan üretim faaliyetlerine katılabilecek uygun insanları seçmek için izlenen yöntem genellikle şu şekildedir arkadaşlar. Önce nüfustan 15 yaşın altında ve 64 yaşın üstünde olanlar çıkarılır. Geri kalan nüfus büyüklüğüne çalışabilir nüfus veya çalışma çağındaki nüfus adı verilmektedir. Çalışabilir nüfustan çalışamayacak kadar hastalar ve engelliler, öğrenim gören ve askerlik yapan gençler ile çalışmak istemeyenler çıkarıldığında bulunan büyüklük ise iş gücü olarak adlandırılır. Şimdi arkadaşlar işsizlik ve işsizlik türleri konusunu ele alalım. Önce işsizlik, işsizlik oranı ve işsizliğin sakıncaları hakkında bilgi verelim. Bir ekonomide çalışmak istediği halde iş bulamayan yetişkinlerin olması halinde söz konusu ekonomide işsizlik vardır denilir. Bu durumda çalışmak istediği halde iş bulamayan yetişkinlere de işsiz adı verilmektedir.
Bir ekonomideki işsiz miktarı ise söz konusu ekonomide işi olmayan ve cari ücret düzeyinde çalışmak istediği halde iş bulamayan yetişkinlerin miktarıdır. Bir ekonomideki işsizlik oranı ise söz konusu ekonomideki işsizlerin toplam iş gücü yani çalışanlar artı işsizler içindeki payını ifade etmektedir. Bu çerçevede arkadaşlar işsizlik bir kişinin çalışma gücü ve arzusunda olup da piyasadaki cari ücret düzeyine razı olmasına karşın iş bulamama durumudur. Bir ekonomide işsizlik oranı ise belli bir dönemde çalışacak durumda olan ve iş aramalarına rağmen iş bulamayanların iş gücüne oranıdır. Şimdi arkadaşlar bazı kavramları formüle etmeye çalışalım. Toplam aktif nüfus eksi iradi işsizler iş gücünü oluşturmaktadır. İş gücünden çalışanları çıkardığımızda gayri iradi işsizlere ulaşılmaktadır. İş gücüne katılım oranı ise toplam iş gücü bölü toplam aktif nüfustur. İşsizlik oranı ise iş arayanlar bölü toplam iş gücüne eşit olacaktır. İstihdam oranı ise toplam çalışanlar bölü toplam iş gücüdür. Aktif nüfus oranı ise toplam aktif nüfus bölü toplam nüfus olarak bulunabilir. O halde arkadaşlar bir ekonomide belli bir dönemde doldurulabilecek iş saatleri toplamına istihdam hacmi denilmektedir. Aktif nüfustaki artışa paralel olarak iş gücü, iş gücüne paralel olarak da iş kapasitesi artarsa hem ekonomi gelişir, atıl kaynak bırakılmaz hem de işsizlik bir problem olarak ortaya çıkmaz. Günümüzde ekonomilerin en önemli sorunu tam istihdamın sağlanması, yani çalışmak isteyen herkese iş bulunması durumudur arkadaşlar. İşsizliğin de sosyal ve ekonomik sakıncaları vardır. O halde arkadaşlar şimdi işsizliğin sosyal sakıncaları üzerine duralım. İşsizliğin uzun sürdüğü dönemlerde işsizlerin yaşam standardı düşmektedir.
İşe yaramadıkları kompleksine kapılan işsizlerin ailevi ilişkileri bozulduğundan toplumda maalesef boşanmalar artmaktadır. Diğer taraftan toplumda hırsızlık başta olmak üzere suç oranı ve alkol kullanımı artarken kumar ve bir takım ahlak dışı işlerde yaygınlaşır. Çalışma alışkanlıklarını zamanla kaybeden işsizler yeni bir işe girmek için gerekli dinamizmi gösteremeyecekler ve işe girmeleri halinde de yine adapte olmakta zorlanacaklardır. İşsizliğin ekonomik sakıncalarına gelince, işsiz kişilerin çalışmadığı sürelerin ekonomiye maliyeti söz konusu bu kişilerin aynı sürelerde çalışma imkanı bulmuş olmaları halinde gerçekleştirecekleri üretim miktarı kadar olacaktır. Bu maliyetin eksik istihdam halinde fiilen gerçekleştirilen milli gelir ile potansiyel milli gelir arasındaki fark olduğu bilinmektedir. İşsizlik sebebiyle ekonominin uğradığı üretim kaybına milli gelir açığı adı verilmektedir. O halde arkadaşlar milli gelir açığı eşittir potansiyel milli gelir eksi fiili milli gelir olacaktır. Aynı zamanda bu duruma işsizlikten gelen dara kaybı ya da işsizliğin ölü ağırlığı denilmektedir. Diğer taraftan milli gelirdeki yıllık net artış yani ekonomik büyüme ile işsizlik arasında ters yönlü bir ilişki bulunmaktadır. Ekonomik büyüme arttıkça işsizliğin azalması olgusunu Arthur Okun adlı iktisatçı incelemiştir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işsizlik türlerini ele alalım. İşsizlik türlerini açıklarken işsizliğin hangi sebeplerden kaynaklandığı da o aslında ortaya konulmuş olacaktır. İlk ele alacağımız işsizlik türü yapısal işsizlik. Bir yandan tüketicilerin talep kalıpları değişirken diğer yandan üretim teknolojisi değişmektedir. Bu şekilde ekonominin talep ve üretim yapısında ortaya çıkan değişikliklere intibak sürecinin neden olduğu işsizliğe yapısal işsizlik adı verilmektedir.
Uzun süre emek yoğun üretim tekniği uygulamış bir alanda sermaye yoğun tekniklere geçilmesi sonucu kullanılan emeğin bir kısmının gereksiz hale gelmesiyle ortaya çıkan yapısal işsizliğe teknolojik işsizlik de denilmektedir. İş gücünün arzının niteliksel yapısı bu değişime hemen uyum gösterememektedir. Dolayısıyla mevcut sayısı ile işsiz sayısı birbirine eşit olsa bile geçici olarak işsizlik görülmektedir. Bir diğer işsizlik türü iradi işsizlik. İnsanların cari ücret ya da kanunla belirlenen ücret seviyesinde çalışma imkanına sahip olmalarına karşın çeşitli sebeplerle çalışmak istemeyip işsiz kalmak istemeleri durumunda ortaya çıkan işsizliğe iradi işsizlik denilmektedir. Bu işsizlikte daha yüksek ücret ve daha iyi çalışma şartları arandığı için kişiler kendi iradeleriyle bilerek ve isteyerek işsiz kalmaktadır. İradi işsizliğin sebebi insanların hayatlarını sürdürmeleri konusunda kendilerini güvende hissetmeleridir. Bir diğer işsizlik türü gayri iradi işsizlik. Çalışma gücünde ve arzusunda olup cari ücret düzeyinde ve mevcut şartlarda çalışmaya razı kişilerin iş bulamamaları halinde oluşan işsizliğe denilmektedir. Bu işsizliğin iradi işsizlikten farkı kişilerin mevcut koşullara razı oldukları halde iş bulamamalarıdır. Bundaki en önemli etken ekonominin içinde bulunduğu talep ve sermaye yetersizliğidir. Bu sebeple acil olarak çözüm bekleyen bir işsizlik türüdür. Bir başka işsizlik türü konjonktürel işsizlik. Piyasa ekonomilerinde ekonomik faaliyetler dalgalı bir seyir izler. Bu faaliyetlerin bazen yoğunlaştığı, bazen durgunlaştığı görülür. Bu dalgalı gidişe ekonomik konjonktür adı verilir. Konjonktürel işsizlik de ekonomik faaliyetlerin azaldığı dönemde ortaya çıkan, bu faaliyetlerin daha sonra canlanmasıyla azalan ya da ortadan kalkan geçici bir işsizlik türüdür. Konjonktürel işsizliğin sık görülen bir türü de mevsimlik işsizliktir. Örneğin turizm, inşaat gibi bazı faaliyetler kışın azalır, yazın artar. Dolayısıyla bu faaliyetlerde çalışanlar kışın işlerini kaybedebilir fakat yazın tekrar çalışma imkanı bulurlar.
Bir başka işsizlik türü friksiyonel ya da arızi işsizlik. Bu işsizlik emek piyasasının yeteri kadar saydam olmaması ile ilişkilidir. Bu sebeple emek arz ve talep edenlerin buluşması gecikebilir. Aslında bu işsizlik ortamında ekonomiler işsizliği mahsedecek iş imkanlarını sağlamaktadırlar. Ancak emek arz ve talebinin buluşamaması sebebiyle işsizlik ortaya çıkmaktadır. Bu işsizlik türü emek piyasasına yeni girenlerin veya işini terk edip yeni iş arayanların oluşturduğu kitleyi tanımlamaktadır. Friksiyonel işsizlik kişiler açısından geçici nitelik taşır. Ancak ekonomi bir bütün olarak bünyesinde daima belirli bir oranda friksiyonel işsizliği barındırmaktadır. İş arama işsizliği olarak da isimlendirilen friksiyonel işsizlik ekonomi açısından zararlı değildir. Çalışma hayatında işverenlerin yaptıkları işe en uygun elemanı bulmak için ince eleyip sık dokumaları ya da bireylerin kendi becerilerine uygun iş bulmak üzere yoğun bir araştırma sürecine girmeleri uzun dönemde ekonominin geneli açısından yararlı olacaktır. Ancak bu sonucun ortaya çıkması için firmaların ve iş gücünün doğru bilgiye zamanında ulaşma imkanı olmalıdır. Bir başka işsizlik türü doğal işsizlik oranı. Friksiyonel işsizliğe yakın bir kavramdır. İşinden memnun olmadıkları için ayrılıp yeni iş arayanlar, başka bir şehirde iş kabul etmedikleri için işsiz kalanlar, mevsimlik işlerde çalışanlar veya bu tip işlerde çalışmayı tercih edenler, engelli oldukları için iş imkanları sınırlı olanlar gibi geniş bir kitle doğal işsizlik oranını oluşturmaktadır. Bu işsizlik, ekonominin normal performans sergilediği durumlarda gözlenen işsizlik oranını ifade etmektedir. Sosyal güvenlik sisteminin gelişmesiyle birlikte doğal işsizlik oranı da yükselmektedir.
Çünkü işsizlik sigortası gibi kurumların varlığı işsizliğin maliyetini düşürmekte, kişileri iş tercihleri konusunda daha seçici davranmaya itmektedir. Bu işsizlik türlerini tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir arkadaşlar. Dolayısıyla konjonktürel işsizliğin olmaması halinde ekonominin tam istihdama ulaştığı sonucuna varılır. Tam istihdam düzeyindeki bir ekonomide yapısal işsizlik oranı ile friksiyonel işsizlik oranı toplamı doğal işsizlik oranı olarak ifade edilmektedir. Genellikle makro analizlerde doğal işsizlik kavramı kullanılır ve işsizlik oranındaki artış doğal işsizlik oranı baz alınarak ölçülür. O halde arkadaşlar doğal işsizlik oranının belirleyicileri şunlardır. Friksiyonel işsizlik, fiyat ücret rigidlikleri ya da katılıkları, emek piyasası rigidliği ya da katılığı, çalışma teşvikleri, emek gücünün bileşimi. Şimdi arkadaşlar açık işsizlik ve gizli işsizlik kavramlarını açıklayalım. Açık işsizlik, istatistiklere yansıyan işsizliktir. Gizli işsizlik ise teknolojik düzeyin sabit olduğu bir ortamda istihdam düzeyinde yapılacak bir kısıntının üretimi azaltmaması halinde söz konusu olmaktadır. Üretime katkıda bulunmayan, marjinal verimliliği sıfır olan iş gücü bu kapsamdadır. Yani belli bir üretim kolunda çalıştırılan kişilerden bir kısmı faaliyetten çekildiği zaman üretim hacminde bir daralma ve üretimde bir aksama meydana gelmiyorsa faaliyetten çekilen kişiler o üretim kolunda gizli işsizdirler. Şimdi arkadaşlar bölge ya da sektör işsizliği kavramlarını açıklayalım. Belli bir bölge ya da sektörün çekici bir alan olmaktan çıkması o bölge veya sektörde üretimi daraltır. Üretimin daralması sonucunda ise daha az çalışana ihtiyaç duyulacağı için işsizlik ortaya çıkar. Belli bir bölgede veya sektörde ortaya çıkan bu işsizlik türüne bölge veya sektör işsizliği denir.
Bu açıkladığımız işsizlik türlerine az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelere özgü bir işsizlik türü olan sermaye yetersizliğinden kaynaklanan işsizliği de ilave edebiliriz arkadaşlar. Bu tür ülkelerde hızlı nüfus artışı sebebiyle çalışma çağındaki nüfus artış hızı yüksektir. Çalışma çağındaki nüfustaki artış yeni yatırım ve istihdam alanlarının açılması ile eritilemezse işsiz sayısı artar. Bir ekonominin gidişatı hakkında kesin bir kanaate varmak için enflasyon ve işsizlik oranlarını birlikte takip etmek gerekmektedir. Enflasyon oranı ile işsizlik oranının toplamı hoşnutsuzluk endeksi kavramıyla ifade edilir. O halde hoşnutsuzluk endeksi eşittir enflasyon oranı artı işsizlik oranı olacaktır. Hoşnutsuzluk endeksinin yükselmesi makroekonomik istikrarsızlık sinyali olarak da algılanacaktır. Şimdi arkadaşlar enflasyon ve işsizlik arasındaki ilişkiyi yani Phillips eğrisini açıklayalım. Phillips eğrisi 1958 yılında Phillips tarafından ileri sürülmüştür. Phillips eğrisinde ücret ve istihdam düzeyi arasındaki ilişki kurulmaktadır. Phillips eğrisinde ileri sürülen görüşe göre işsizlik azaldığında parasal ücretler artmakta, işsizlik arttığında parasal ücretlerdeki artış azalmaktadır. Phillips bu alandaki bulgulara İngiltere'de 1861-1957 dönemindeki işsizlik oranı fiyat ilişkilerini gözlemleyerek ulaşmıştır. Şekilde de arkadaşlar bu ilişkiyi görmektesiniz. Phillips'in çıkış noktasında emek piyasasında talep genişledikçe işverenlerin mevcut işçileri tutabilmek ve yenilerini bulabilmek için ücretleri artırma zorunda kalacakları görüşü bulunmaktadır. Eldeki verileri değerlendiren Phillips, ücretlerdeki değişme oranları ile işsizlik oranları arasında istikrarlı bir ilişki bulunduğu kanısına ulaşır. Phillips'in orijinal eğrisi işsizlik oranında bir değişiklik olmaması için ücretlerdeki artışın hangi düzeyde olması gerektiğini gösteren ve ücretlerdeki değişmenin sebep olacağı işsizlik oranlarını yansıtan bir eğri olarak düşünülebilir arkadaşlar.
Phillips'in bu analizi teorik temelden aslında yoksun bir çalışmaydı. Teorik temeli Lipsey geliştirmiştir. Daha sonra ise Samuelson ve Solow'un katkılarıyla bu ilişki enflasyon ile işsizlik arasındaki olası değiş tokuşu yansıtır hale dönüştürülmüştür. Ve şekilde de arkadaşlar değiştirilmiş Phillips eğrisini görmektesiniz. Şimdi arkadaşlar işsizlikle mücadele yani istihdam politikaları üzerine duralım. Ekonomi tam istihdam düzeyinde olsa bile ortadan tamamen kaldırmanın mümkün olmadığı friksiyonel işsizlik ile yapısal işsizlik belirli bir oranda varlığını sürdürecektir. Friksiyonel işsizlik konusunda yapılabilecek düzenlemelerden biri emek piyasasına ilişkin güvenilir ulaşma olanağını artırmaktadır. Yapısal işsizlik ile mücadelede ise iş gücünün teknolojik gelişmelerden yararlandırılarak yeteneklerinin geliştirilmesi yoluna başvurulmalıdır arkadaşlar. İşsizlik denildiğinde esas itibarıyla konjonktürel işsizlik sorunu akla gelmelidir. Ekonomi açısından tehlikeli işsizlik türü talep daralmasından kaynaklanan işsizliktir. Toplam talep düzeyinde meydana gelen dalgalanmaların açtığı işsizlik sorununun çözümü konusunda iki alternatif öneri söz konusudur arkadaşlar. Birincisi, piyasaya devletin müdahale ederek toplam talep düzeyini etkilemesi. İkincisi ise piyasanın kendi dinamiklerine bırakılmasıdır. Evet arkadaşlar, böylece 8. haftamızın konusunu işlemiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.